Sabah oldu. Sukufi, seni yatağıma koymam lazım. Görüşürüz. Muah! Heh, koydum. Kardeşim! Kardeşim! Pis, pis.
Allah belanı vermesin. Uçtu.
<laughs>
Artık ne oldu ya?
Kardeşim, şu sukufeyi bırak şuraya.
Oturmaya demek olur.
Benimki sukufi, seninki sukufe.
Hadi.
Kardeşim gel biraz kardeşim gel bir kulağına bir şey diyeceğim kardeşim. Kardeşim. Gel kulağına bir şey diyeceğim. Gel bak. Kardeşim benim tuvaletim geldi. Benim tuvalet yapacağım. Tamam mı?
Ne dediğini anlamadım. Ne dediğini anlamadım. Şu an Ece'nin sikine odaklanamıyor.
Kardeşim. Benim tuvaletim geldi. Sakın kimseye söyleme. Ben biraz çişim yapıp yaptım.
Ben de sıçacağım bir dakika. Benim de sıçasım geldi. Çok canım çekti canım.
Kardeşim yani çok abarttın ya.
Ne yapayım? Ben senden daha çok tutuyorum.
Sen çünkü daha çok yemek yiyorsun. Ben zayıfım. Sen şişkosun.
Allah belanı vermesin. Gel lan buraya.
Ya şaka yaptım. Sen çok güzelsin. Ben şuradan ya ne yapıyor? Sapık.
Sensin o köpek. Giyiniyorum lan ben.
Ben de şurada giyineceğim. Dolabım burada benim ya. Gider misin? Benim dolabım burası.
Odur lan döverim sana. Haberin olsun.
Hadi ben giyiniyorum.
Ben giyineyim. Bakıp yapayım.
Okul kıyafetimi ve okul çantamı da taktım. Çok güzel oldu.
<clears throat> Annem boğazım ağrıyor ya.
Şey,
Kanka bulamıyorum kıyafetlerimi.
ben de bari biraz şurada. Ay ya kardeşim ya, hatırlıyor musun, bu bizim eski saçımızdı.
<clears throat> Ay, evet kardeşim.
Ay ayıcığın çok gözü yok. Oyuk gözlü. Kardeşim gel hemen. Senin mutfak neredeydi? Heh, hatırladım, şuradaydı. Kardeşim gel yemek içelim. Yemek içelim.
Şuradan bir tane hamburger.
Kardeşim ben yemek içtim, içecek yedim, tamam mı?
Aa, okulumuzda yemek götürdü zaten. Ben bunu çantama koyayım.
Bana da al, bana da. Ben çıktım da.
Ben aldım sana. Gel gel. Tukus. Aa,
Ah, dur ben de bineceğim.
benim arabam.
Ben de bineceğim ama binemiyorum.
Dur.
Kardeşim sen dur bir daha çıkar.
Gel gel.
Heh, koş, geç kaldık, koş koş.
Bakıyorum.
Ay ay bacağım çıtladı. Ay çıt. Ay çıt. Kardeşim yanlış yön.
Bilmeden gidelim.
Ya ne yapıyorsun? Aa evet ya, unuttum. Mal mısın? Beni bıraktın.
Ne zekalı. Gel buraya. Skufe. <laughs> Elif pardon Elif. Gel sen git, ben geliyorum.
Aa, biz birbirimize petito diyorduk ya.
Petito.
Ben petitoydum, sen metitoydun.
Evet. Aa, şeyini açsana sen. Şeyini aç. Kodunu muydu neydi? Pıtı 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 oldu.
He, konumumu açayım.
Ha, evet konumunu aç.
Açtım mal. Açtım prensesim. Çabuk gel.
Gelemiyorum.
Aa, prensesim.
Tamam şeyini konumunu kapatabilirsin. Hiç kimse gelmesin, seni öğrenmesin nerede olduğunu.
Tamam. Tamam, tapadım. Kardeşim öğretmen gelmemiş. Kardeşim ya, abilerden korkuyorum.
Ben de korkuyorum. Çok büyükler. Allah belanı vermesin.
Ay bura bizim sınıfımız değildi. Sınıf öğretmen gelmemiş.
Öğretmen gelmemiş ama çikolata gelmiş.
Aa kardeşim gel, beni takip et gel.
Ben hepsini döverim lan.
Ya gel buraya gel. Bak bura bizim anaokulumuz ya.
Ha, evet anaokulu.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Kardeşim ben çok acıktım. Gel yemek yiyelim.
Hıs. Kardeşim dur, burnum aktı.
Kardeşim gel ben kantinde bekliyorum seni gelirken.
Tamam geliyorum. Ay kış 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 kış. Kaç, ay burnum aktı. Neredesin? Ha, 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 ha.
Kardeşim sen de bunu bulamıyorsan ben sana ne diyeyim?
Ah, geldim.
Ama bak burada tarifler var tarif. Ne istiyorsanız onu veriyorum ben.
Ben çiçekli çikolata yapacağım. Çiçekli.
Ben
Bunun adı neymiş? Bilmem ne bilmem ne çikolata.
putulu kılıtulu pıtı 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 yapacağım.
Ne?
Çikolatalı.
Kupulu kutu putu pu.
Akuçukutuku. Amuni mini mini. Akuçukuçukuçuku. Akuçuku alaka.
M, M, E, M, E, M, E, M, M, M.
M, E, ne koyacağız? M, E, E, M, M, M.
Kardeşim bak Petito.
E, ya kardeşim ya yapamadım ya.
Petito. Of çok güzelmiş. Gel bunu derste yiyelim. Gel kanka.
Aa, bu ne ya? Ne yapacağım ben? Ha? Çiçek çiziyorum. Kuaför müydü? Ablanın adı neydi kardeşim?
Ne bileyim ben.
He, hatırladım. Ablanın adı Mustafa Kemal'di.
Mutlaka sen mi lan?
Ay Mustafa Kemal değil ya.
Bu ne lan?
O bizim atamız. İlk başkomutanımız Atatürk'ümüz. Ablanın adı Fadime'ydi.
Benim ablam nedeninden mi bahsediyordu?
Kardeşim biz kardeşiz, bizim ablamız yok ya.
Aa doğru ya. Ama benim eskiden bir ablam vardı. Adı Beyza'dı. Beyza.
Benim de vardı. Benimkinin de kardeş, biz kardeşiz ya. İkimizinkinin de adı Beyda'ydı. Beyda.
Zaten öyleydi. Aa, ben de bak Tukufe, Petito, Petito.
Kardeşim ben kendime petito yapacağım.
Aynı yaptık gel.
Oh, nam, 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 nam. Mükemmel.
Gelsene mi?
Ne dedin tarpesi?
Gelsene. Sınıfa gel korkacaksın yoksa.
Ay abiler pesi. Kış kış. Kardeşim dur ben şunu açacağım. Kardeşim bozdum.
Kardeşim ben valla bir şey yapmıyorum şu an. Ay Çukupe.
Kardeşim. Kardeşim
Çukupe.
ben kardeşim kulağına bir şey diyeceğim. Çok kişi var, gel yanıma. Geldim. Kardeşim, kardeşim arkandayım.
Neredesin?
Kardeşim çişim geldi. Çişim, ben çişe gideceğim.
Ben de gittim.
Gel kardeşim çişim.
Çikolata dedim.
Ah bura bura. Ben yapayım bari kardeşim de. Ah, ay kapımı kapamadım. Görecekler insanlar.
Şimdi
Telefonu gelmiş.
Oh. Ah rahatladım ya.
Oy öğretmen konuşuyor ya.
Ay öğretmenim. Öğretmenim. Heh, geldim. Fış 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 fış. Nöbetçi öğretmeni ben hiç sevmiyorum. Bazen de çok seviyorum. Nöbetçi öğretmen çok tatlı.
Gel Tukufe gel. Ben oturarak gideceğim. Fıs fıs. Ay merhaba öğretmen. Ben kitaplarımı getirdim.
Ay ay hapşırdım. Hapşırdım.
Kitapları hadi kitapları atalım. Aa öğretmen.
Aha öğretmen gelmemiş. Öğretmen konuşuyor ama sesi geliyor.
Evet öğretmen çok konuşuyor. Sen de hala pıtık pıtık yapıyorsun ya.
Ben kardeşim bak.
Aa öğretmen çok konuşuyor.
Ya kardeşim ben ne güzel resim çizmişim. Sen niye karaladın?
Karalamadım ki.
Bak şurada.
He, evet karaladım. <laughs>
Aa, ben şu... Aa, çok güzel oldu.
Bilbil yapacağım ben bilbil. Bak şimdi bak göbek bak. Bak çok güzel resim çektim. Bir tane daha çizeyim.
Oh, oh, ben kardeşim aynı çizdik.
Ha evet bak.
Na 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 na. Ah.
Aa, bak okey. Petito bak tüp buldum.
Ah. Ah.
Anam ne öttü be? Ay sanırım dil çaldı zil. Hadi Petito zile gidelim.
Zil çaldı.
Petito ben çok tayım ya. Allah belanı vermesin. Abilere bak yemin ediyorum.
Ay tabii tabii.
Sınıfa gitti. <gasps> Bu ne bu ne?
Ah. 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 Kardeşim bak burada XOX oynamışlar ve abiler kötü, ablalar çok güzel.
Evet.
Kardeşim hadi zil çaldı, eve gitme vakti.
Bir gidelim. Sen ilk önde git ben geliyorum. Şuradan bir tane daha çikolata alacağım.
Ya kapı açıl ya. İstemiyorum. Ablalar dans ediyor. Korkuyorum.
Kalkma benim kardeşim ama konumumu aç. Konumun.
Komunumu. Aa kardeşim buldum seni.
Kameramı açsana.
Kardeşim ya yanımdasın zaten.
Yok.
Kardeşim bak ama.
Aa, kapattım abla. Ama ben tam... Kardeşim sen bir komunumu aç. Komunumu.
Açayım konumunu munumu. Açtım konumunu munumu.
Mını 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 mını.
Ya ben de ah geldi kardeşim. Konumumu kapatayım mı?
Kapatabilirsin.
Ay kardeşim şuradaki kıza bak.
Kardeşim bir dakika. Kardeşim telefona bakmam lazım. Neyse. Gel kardeşim fokus ver.
Eve gitmeyelim. Tonturma alalım.
Koltuk mu? Ha tontuma.
Sen bana alır mısın? Benim payam bitti de.
Tamam sen ne istiyorsan iste ben sana alırım.
Kaç lira olsun? Hepsi zaten 5 TL. Bak şöyle 5 0 para.
O 50 TL. Kardeşim sen manyak mısın?
Ay ay unutmuşum. Ben bundan alacağım. Karışık.
Aa, abicim merhaba. Ben bir tane E, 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 O, E, O, O, L, L, E, O, E, L, E, M.
Karışık meyveli.
Çilekli bir tane dondurma alacaktım. Alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Tamam hemen buyurun 50 TL'ye. Tamam buyurun.
Kardeşim bana da al.
Aldım sana da.
Ah, teşekkürler en sevdiğim. Bitti.
Bende daha iki tane dondurma var ama ben bunu yemeyeceğim. Gel Tukufe.
Bisikletini al şu kenardan. Kardeşim binemiyorum. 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 Heh biniyorum. Bindim.
Bir yerleri gezelim. Bir yerleri gezelim mi?
Kardeşim korkuyorum.
Niye korkuyorsun lan?
Bak şurada çünkü sopalı abiler geziyor. Çabuk eve gidelim.
Allah belanı vermesin.
Koş kardeşim, uç uç oradan. Uç oradan. Gitme oradan, uç uç.
Uçuyorum. Wow!
He.
Sıkıfı. Sıkıfı.
Ay cadı evi vardı orada. Kardeşim düştü.
Sıkıfı. Şükefe benim evime birazcık tadilat yapacaktı. Bir tane koltuk istedim. Bir dakika.
Tamam o zaman ben de şurada sallanayım bari. Pis pıtık pıtık pis pıtık. Lay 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 lay. Annem, babaannem, tatlı Meryem. Bu da çok akıllı Yesam abim. İşte karşınızda mutlu abim. Ya of ya.
Gelebilirsin, gelebilirsin. Tadilat yapıldı.
Kardeşim ya, niye bizim annemiz bizi bırakıp gitti ya?
Evet ya, bir de evlatlığa vardı. Biz de böyle kaldık kendi evimizin başında.
Evet da kendi evimizin başında kaldık, başında.
Hadi gelsene.
Neredesin?
Görmüyor musun beni?
Ah buldum. Hadi gel oturalım.
Gel pijamalarımızı giyelim. Burada birazcık eğlenelim.
Evet, pijama, pijama. Pijama. He?
Ve şimdi bilmiyorum. Kardeşim ne bağırıyorsun ya?
Dolabın içinden eski yarasa oyuncaklarımız fırlayınca eski yarasa olduğunu unuttum. Giyindim kardeşim.
Ben dinlemedim kardeşim.
Sen dağınık olduğun için kıyafetini bulamadın değil mi?
Allah belanı versin. Şimdi buradan sana bir çarparım. Görürsün şimdi. Ben içeride eğleneceğim.
Asıl ben sana çarparım.
Yani şimdi Osmanlı tokadı elimin tersiyle yapıştırırım. Duvara yapıştırsın. Ben burada
Al şuna. Har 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 har.
nesi? Bak yeni yağmurlu koltuk.
Yağmur. Ah, o çok çirkin. En güzeli bak bu. Bak bu. En güzeli bu.
Hayır, o çok kötü.
Kardeşim karşıma geç.
Lay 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 lay.
Oynayalım siz. Taş kağıt makas.
Hayır.
Taş.
Hayır. Taş kağıt makas değil. Uno, uno.
Tamam, atıyorum kart. Attım.
Dur dur daha.
Kırmızı.
Ay kardeşim sen unuttun herhalde. İçeride dur getireyim geleyim tamam mı?
Of, ben şurada birazcık top atayım ya.
Heh, Uno şuradaydı. Uno muydu? Muno muydu? Neydi? Unuttum. He, nerede? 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 Aldım. Hı, şöyle. Al kardeşim dağıt. Heh. Kardeşim ben de oynayacağım.
Aa, bir dakika, bir tane daha tadilat vardı. Bir dakika, atmak zorundayım sana.
Ya kardeşim ya.
Ne yapayım kardeşim, çok tadilatları var.
Ben biraz uzaklara gittim.
Uzakları mı? Allah senin belanı vermesin.
Ne yapayım? Aa çok güzel.
Oynayabilirsin.
Öf. Yani güzel geziyordum ya.
Gezme ya, beraber gezeriz. Hadi gel.
Geliyorum geldim. Kapı açık. Hapşu! Hapşu!
Allah belanı vermesin. Deprem oldu zannettim.
<laughs> Ya
Sen de yap, sen de yap.
tamam yapayım. Yaptım.
Gel Tukufe, Tukufe. Gelsene.
Senin sukufuna başlayayım ben.
<laughs>
<laughs> Kardeşim Uno'yu ben şuraya koydum. Dağıtmışsın. Hadi hadi. Attım ortaya. Ay kardeşim ya.
Kardeşim ne olmuşsun ya?
<laughs>
Kardeşim kola ister misin? Kola getirdim sana.
Kola mı?
Ne yapıyorsun?
E O L L L A E E E E. E.
Kardeşim sen değil misin ya?
Attım ya, attım ya.
Ha, ben de attım. Fıttık.
Ha? Al sana çarpı 4.
Allah belanı vermesin. Tamam. Al sana 4.
Al sana artı 5.
Al sana 600.
Al sana 6000.
Al sana 6 sonsuz.
Al sana 6 bütün kartlar. <laughs>
Al.